Aman tanrım.
Annem ben çocukken öldü. Beni anlıyor musunuz? Bana numaranızı verirseniz hastanede doktorlara ulaşamazsam arayacağım biri olur en azından.
Peki babanıza ne oldu?
Babam çok horluyor. Komşular bile şikayetçi. Bu ciddi bir ameliyat. Babam ölebilir. Evet. Tamam, rahatsız etme.
Horluyor muyum? Demek komşular rahatsız.
Sessiz ol.
Hindistan'a ameliyatım için mi geldin?
Susar mısın artık? Hey!
Ciddi misin?
Aa.
Bugünden itibaren hayatın değişecek. Bu lanet nereden gelirse gelsin, iyi ya da kötü olsun fark etmez. Bugün senin hayatın değişecek. O gelecek.
Abi bak, senin o ses bak orada.
Ne? Ne? Aa. Ha.
Merhaba.
Ha. Ha.
Tanu, bak o.
Hey, sen ne yapıyorsun?
Sanırım herkes hayatta bir şeyini kaybediyor. Sanırım herkes bir şeyler arıyor.
Belki olabilir. Bu arada ne kaybettiniz?
Eski bir anıyı. Hayatımda önemi vardı. Kolyemi.
Sanırım sizin hatıranız elimde duruyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.